Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emre ve bugün e, sizlerle birlikte yepyeni bir vlogla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün zaten başlığa da yazmışımdır büyük bir ihtimal. Kaş'a gidiyoruz. Orada e, yani gezeceğiz orayı, biraz yüzeceğiz. Video çekeceğim. Maalesef GoPro yanımda değil. E, onu arıza göndermem lazım garantiye. Bir haftadır evet video gelmiyor. E, yani ne yapabilirim? Video fikri bulamadım. E, bugün çok güzel bir vlogla daha karşınızda olacağım. Haydi bakalım, sonra görüşürüz. Şu an mola verdik. Kimin? E, babam namaza gitti. Ablacığım seni de göstereyim. Yine uykudan kalktı. Normalde daha güzel. <laughs>
Dur beni göster.
Şimdi evet, hepinizi gösteriyorum zaten. Bakın burada neler var. Görebiliyor musunuz? Allah'ım elimden inşallah düşmez. Bunlar avlanması yasakmış. Yoksa ben ayı dururum, avlarım. Sonra elimden kaçırırım. Çok severim elimden kaçırmayı. Evet geldik, daha Kaş'a gitmedik. Ora ya az sonra babamın namazı bittikten sonra. Oğlum cidden bunlar çok büyük lan. Arkadaşlar inşallah babam bugün kandırabilirsek akşam İspanya'ya bilet alacağız. Değil mi abla? <laughs>
İnşallah.
İnşallah kandırabilirsek akşam İspanya'ya Mart, Şubat ayı gibi falan e, bilet alacağız. Öyle. Biz çayımızı içelim. Sonra görüşürüz. Gençler.
İşte şuraya da kırıyorsunuz, tamam mı?
<laughs>
Şöyle şöyle yapın. Bak. İşte etleri çıkıyor bak. Küçük. Beyaz yerleri. Şu anda sıcak ha.
Şu anda sıcak. Anne nasıl buldun yengeçleri? Ha? Evet. Ablacığım sen nasıl buldun?
Şunu alıyorum. Ortaya koy aşkım.
Ben de güzel buldum arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir yiyip süpürelim. Arkadaşlar şu anda e, Kekof'a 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 e, Kekova üç ağza geldik. Burayı sizlere göstereyim dedim. Aslında Kaş'a da gideceğiz büyük ihtimal buradan. Ama annem çok istedi burayı gelip görmek. Bilmiyorum burada yüzer miyiz, yüzecek yer falan var mı ama yani büyük ihtimal yüzeriz, ya burada yüzeceğiz ya Kaş'ta. Her türlü yüzeceğiz büyük ihtimal. Bu arada LeBron James formam nasıl beyler? Ya şeye çok alışmışım GoPro'ya. Çok geniş açı çekiyor bu. Öyle geniş açı çekmiyor yani, şu an kolum çok ağrıyor. Bakalım onu da yaptıracağız inşallah. Kızlar. Tamam, siz fazla görünmeyin, siz yeter. Yeter, fazla görünmeyin. E burada girilecek yer var mı? Nereye gireceğiz? Babam da geliyor arkadan. Ben onlara gittim, baktım, gösterdim. Güzel bayağı. Baksana abla, daha otuz dakikalık yerim var ya, bayağı var. Yani şu an. Bak kolum çok ağrıdı, bu kolum. Uh.
Vallahi bir dokun düşer görürsün sen. Anne dur. Oraları göreceksiniz, bir otobüsler var. Apu yani inanılmaz vay. Yörük olduğumuzu buradan da açıklamış bulunmaktayız. Tam sallanıyor bak. Siz yiyin, bana yok zaten, ben aç kalacağım. Ben Lebron'la ilerlemekteyim arkadaşlar. Aç kalacağım Lebron'la. Şu an var ya elimden bir düşse şu telefon. Nana yerim. Yerim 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 yerim. Siz de yerim. Allah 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 Allah. Ha. Hop hop. Bu akşam nasip olursa İspanya'ya uçuş bileti. Baba banka sensin, konuş. <laughs> Allah'ını seversen gidelim bir bakalım İspanya'ya be. İnşallah bakalım. Biz buraları bir bakalım. Ee, güzel bir yer bulursam tekrar çekime geçeceğim.
Abi burası Lidyalılardan kalma kaya mezarlığı. Bak.
Lidyalılardan kalma kaya mezarı.
Bir yerde evler vardı böyle, vatandaş yaşıyordu.
Arkadaşlar Lidyalılardan kalma kaya mezarlığıymış burası. Yani düşünün kaç milyon yıl önce, hatta kaç yıl önce, yani milyon değil de kaç yıl önce böyle. Yani mezarlar böyleymiş. Çok hoş ya, görelim gezelim dedik. Sizlere de gösteriyorum yani, anlatmaya gerek yok. Sesim nasıl geliyor onu da tam bilmiyorum. Gezin, eğlenin, görün size.
Burada kale köyü.
Kale.
Kale köyü, kale. Kale.
Kale arkadaşlar burası da. Görüyorsunuz şu tepeyi, daha demin zaten gelirken çekmiştim. Oraya maalesef gidemeyeceğiz.
Bura millet ekmeği suyu oradan mı getiriyor?
Buradan görüyorsunuz. Yani arkadaşlar buraya arabayla ulaşmak e, imkansız mı? Yani arabayla gelinmiyormuş, sadece teknelerle. Hatta evleri de pansiyonları da falan görüyorsunuz. Çok değişik bir yer. Yani buralar Türkiye'm, güzel Türkiye'm çok güzel. Cidden e, yurt dışına çıkmadan önce Türkiye'mizin güzelliklerini görmeliyiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar burası Batıkşehir olarak geçiyormuş eskiden, hatta şu anda geçiyormuş ama fakat e, burada yüzme serbest olduğundan beri artık bir kalıntı bulunmuyormuş. Normalde bu yerde e, şehir varmış, bildiğiniz bir şehir varmış. Ama artık e, yani gözükmüyormuş o şehir şu an. Şöyle size de göstereyim buraları. Yani eskiden bu alta baktığınızda full bildiğiniz bir şehir varmış. Hatta annemgil benim balayında gittiğinde şehri görebiliyorlarmış. Fakat şu an öyle bir e, şehir kalmamış buralarda. Yani şöyle göstereyim sizlere. Şu odaları falan görüyorsunuz. Yani kaç yıl önce, yüz yıl önce buralarda yaşanmıyordu. Hayat vardı burada. Yani bizim gibi insanlar, bizim gibiler mi artık bilmiyorum ama yaşıyorlardı yani burada. Herkes çekiyor buraları, şöyle göster. Sizlere de.
Ha.
Aa lan keçilere bakın, bak bak. Dağ keçisi gördünüz mü?
Onların burada aile kalıyor.
Ee, aile kalıyor.
Var vallahi orada.
Nasıl aile kalıyor burada ya? Babam lafta beni yiyor.
Bura kalıyor sonra tekneyle getiriyorlar buraya. Yemini suyunu getiriyorlar her gün. Kurban bayramı zamanında da topluyorlar. Tekneyle getiriyorlarmış.
Kurban Bayramı'nda götürüyorlar. Burası da kilise kapısı.
Kilise kapısıymış arkadaşlar şurası. Gördüğünüz gibi. Ulan elim o kadar çok yoruldu ki var ya şu an öleceğim yani yorgunluktan.
Şekilde oyma açı.
Hani nerede?
Hatta hadi çarptılar. Şöyle sağda.
Evet evet gördüm gördüm aynen. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama. Oradaki hacı gördünüz mü? Hacı. Haç işaretini. Ben gördüm. Belki kameradan görükmeyebilir yani. Bakın şerefsizler ya, şu an göstermiyorum ama burayı da kirletiyorlar. Bu e, ipler ne zaman yani dünyadan silinecekler bilmiyorum ama. Lan! <laughs> Gördünüz mü? Arkadaşımla kanki mi? <laughs> Şu an nasıl görünüyor bilmiyorum ama size Titanic yapayım mı? Anam bir de dengem kaybolup düşüyormuşum var ya. Eyvah! Lan buraları nasıl yapmışlar? Tek düşüncem o. Buraları nasıl yapmışlar? Yani helal olsun o zamanlara. Of kolum çok yoruldu. Az sonra devam edeceğim. Burası da hamammış. Bakın şimdi gösteriyorum size. Burası da hamammış. Yani beyler. Hanımlar hatta doğrusu. Ee, burası da hamam yani şöyle göstereyim. Orası da hamammış gördünüz. Woo, hello lan. Abi dayağı yersiniz ha. Onlar büyük tekne, biz küçük tekne. Vay anasını be.
Evet, e, videoyu bitirmeyi unuttum ve bunun üstüne iki gün falan geçti. Montaj derken fark ettim. Bugün de e, yani güzel bir video. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.